Aydar, 1 Ocak 1961 yılında Abdullah ve Halime Aydar çiftçinin çocukları olarak Siirt'in Eruh ilçesinin Yanıkses köyünde dünyaya geldi. İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesinden mezun oldu. 1986-1991 yılları arasında Siirt'te avukat olarak çalıştı. İnsan Hakları Derneği Siirt Şube Başkanlığı yaptı. SHP İl Başkanlığı görevini yürüttü. 1991 senesinde gerçekleştirilen Türkiye Genel Seçimlerinde SHP listesinden Siirt Milletvekili olarak meclise girdi. 1993'te HEP yasaklandığında yeni Kürt Partisi olan Demokrasi Partisi'ne katıldı. 1994 yılında DYP milletvekilleri Leyla Zana, Orhan Doğan, Hatip Dicle, Ahmet Türk, Sırrı Sakık ve Mahmut Alınak'ın dokunulmazlıklarının kaldırılıp cezaevine konulmalarının ardından Türkiye'yi terk etmek zorunda kaldı. 1994 yılında İsviçre'de sığınmacı statüsü aldı. 1995 yılında kurulan sürgündeki Kürt Parlamentosu'nda yer aldı. 1999 yılında kurulan Kürdistan Ulusal Kongresi oluşumunda görev aldı. 2003 yılında Kongragel Başkanlığı'na seçildi. 14 Ekim 2009 tarihinde Amerika Birleşik Devletleri Hazine Bakanlığı bünyesindeki Yabancı Varlıkların Kontrolü Ofisi tarafından özel olarak belirlenmiş uyuşturucu kaçakçısı olduğu iddia edildi. Amerika Birleşik Devletleri Hazine Bakanlığı Yabancı Sermaye Kontrol Ofisi Zübeyir Aydar, Rıza Altun ve Murat Karayılan'ın mal varlıklarının dondurulmasına karar verdi. Haziran 2010 tarihinde Belçika'da tutuklandı. Avrupa'daki birçok akademisyen ve siyasi şahsiyet, tutuklamanın Kürt hareketi için siyasi bir çözüm bulmaya ters etki yapacağını dile getirerek protesto etti. Aydar 3 hafta sonra delil yetersizliğinden serbest bırakıldı. 28 Ekim 2015 tarihinden itibaren, Türkiye Cumhuriyeti İçişleri Bakanlığı tarafından yayımlanan en çok aranan teröristler listesinin kırmızı kategorisinde yer almaktadır. İçişleri Bakanlığı kendisini yakalayan veya yakalanmasına yardımcı olacak bilgileri paylaşan kişi veya kişilere 10 milyon liraya kadar para ödülü vereceğini açıkladı. 7 Nisan 2021 tarihinde 6415 sayılı terörizmin finansmanının önlenmesi hakkında kanunun 3. ve 4. maddeleri gereğince İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ile Hazine ve Maliye Bakanı Lütfi Elvan'ın imzasıyla resmi gazetede yayımlanan karara göre 377 kişi ve 12 kuruluş ile beraber Türkiye'deki mal varlığı donduruldu. Evin Çiçek ile evli olan Zübeyir Aydar iki çocuk sahibidir.